Beni de kutsadı. Bu koca merdiven nedir böyle? Siz nasıl çıkıyorsunuz oraya? Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bu kadar devasa binaların önünde böyle mezarlık var. Ve kocaman bir mezarlık. Buranın meşhur köprüsü. Selamlar arkadaşlar. Bu sefer videoyu uçaktan açıyorum. Şu an nereye gidiyorum? Malezya'ya. Birazdan havalanacağız. Onu da size göstereceğim. Çok çok fazla kalabalık değil. Boş yerler bile var. Şaşırdım. Çok fazla kişi buradan Malezya'ya gitmiyor sanırım.
Dear guests, we have landed at Kuala Lumpur International Airport. Please be informed that your arrival will be afternoon. For your safety, please remain seated.
Hoş geldim. Şimdi indim. Hoş geldin Malezya. Bu ne kadar uzun bir havaalanı ya. Yürü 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 bitmiyor. Şuranın başından böyle yürüdük ya. Welcome to Malaysia. Göreceğiz. Hoş mu geldik, hoş gelmedik mi? Ay burası biraz yordu beni ya. Şimdi merkeze gitmem için otobüs e, almam gerekiyor. Dışarıda otobüsler bekliyor. Ben oradan alacağım sanıyorum. Ama içeriden alınıyormuş, şuradan alınıyor. Buraya tekrar girebilmek için böyle dolanman gerekiyor. Yani bunların sistemleri niye direkt yönlendirmiyorsun ki yani? Dışarıya yönlendirdiler. Sonra dışarıdan içeri. Böyle saçma, anlamsız bir şey. Bileti aldım. on beş, şöyle göstereyim. on beş ringit tuttu. Yani bir ringit sekiz lira. Oradan hesap edin. yüz on beşe mi yüz yirmiye mi öyle bir şey denk geldi. Bence yine iyi. Merkez çok uzak çünkü. Yani bir saat, bir buçuk saat gitmek zorundayım. Ve taksiyle gitmek istesem Türk lirasıyla beş yüz altı yüz tutuyormuş. Otobüsüm geldi sonunda. Bu da havaalanının dışarıdan görüntüsü. Sonunda çıkabildim. Fren patlamış, yolda kaldık ya. Şimdi başka otobüs gelecekmiş, onu bekliyoruz.
Why you go outside?
Because I think they have problem here. This bus. We need to change.
Sonunda varabildim. Şuraya bakar mısınız ya arkadaşlar? Şu tarafa çok bakmayın. <laughs> Burası başka bir yermiş gibi duruyor. Hani başka bir şehir. Burası başka bir şehir resmen. Şu meşhur ikiz kuleler bu tarafta. Zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Ama e, manzara çok güzel. Birazdan dışarı çıkacağız. Oraları da gösteririm zaten. Şimdi apartman gezisi yapıyoruz. Dokuzuncu katta böyle bir spor salonu yapmışlar. Ve bir alt katta da sonsuzluk havuzu var. Tam manzaraya karşı çok güzel duruyor. Burada yüzeceğim tabii ki. Bilmeyenler için arkadaşlar, Malezya Müslüman bir ülke ve çoğu insan kapalı burada. Şöyle göstereyim. Yine sokak yemeği kültürü burada da var. Ve insanlar nasıl daha bilmiyorum. <laughs> Evet, bunlar her yerde var ya.
Chicken.
Chicken. With curry or no? Ah. Liver. Şu an A V M'ye girdik arkadaşlar. Ve A V M'ler çok soğuk. Dışarısı çok sıcak, A V M'ler çok soğuk. Bunun ortası yok. Hasta olmak garanti. Böyle bir mağaza varmış. Buradan ne alırsan iki kırk fiyatı varmış. Şöyle iki kırk, iki kırk. Bunlar iki kırk. Çok iyi ya. iki kırk şunlar. Eldivenler falan. Süper bence. Yemekten tutun ev eşyalarına kadar şampuan, krem, sabunlar, çocuk eşyaları, her şey var ve aynı fiyat. Market malzemeleri, temizleme tozları, işte bulaşık deterjanı, aklınıza gelebilecek her şey ya. Şu gözlükler bile var ya. Çok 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 süper bence. Bayıldım ben buraya. Büyük markete geldik şimdi. Meyve sebze reyonu bu şekilde. Bunun tanesi bu arada bir buçuk. Bir, bazı meyveler, sebzeler ucuz, bazıları çok pahalı. Yani bunun ortası yok sebzelerde. Mesela bu iki kırk sekiz. yirmi, yirmiye falan denk geliyor. Yine iyi, güzel. Büyük bayağı çünkü. Domatesin kilosu elli dört. Aşırı abartı. Aa, fiyatı düştü. <laughs> Tamam. Bi-, bizi duydular.
Tamam, şimdi alınır.
Aa, ananas. Ananası özledim valla. üç doksan. Mis gibi. Kilosu beş, beş ringgit.
Siz artık kafanızda hesaplayın onu. Bir, bir ringit sekiz T L'ye denk geliyor. Ay kiraz gördüm. Oha, kirazın kilosuna bak.
Peki.
seksen iki. Bunu alan var mıdır ya? Burada portakal, mandalina çok pahalı. Limonlar özellikle. Güvercin satılıyor. Güvercin eti. Şunların fiyatlarını da göstereyim. Buffalo etiymiş bu. Böyle seçip alabiliyorsun. Bunun kilosu da yirmi bir, yirmi iki yani.
Açsana poşeti.
yirmi iki. <laughs> yetmiş yüz seksene denk geliyor.
Fiyatı çok iyi ya onun. Tamam tamam abi.
Mis gibi ya. Oo, yeriz yeriz.
Bak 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 benim.
Şöyle tavuk bacakları. Markette de canlı balık satıyorlar böyle. Buradan seçtiklerinizi alıp öldürüp yiyebiliyorsunuz. Evde tabii. Burada da yemeyin artık. Fiyatları normal bence balığın. Şu biraz pahalıymış. Biraz değil, çok pahalı. Yengeç değil, değil mi?
Yengeç.
Ha, yengeç burada pahalı. Hmm. Balık reyonu bayağı bir büyük. Fiyatlar genel olarak uygun. Normalde o oltaya takılan e, balıkmış bu. Ama burada yiyorlar. Tabii ki Roger'lar. İthal her şey Asya'da pahalı. Şimdi bakalım bu aldıklarımız ne kadar tuttu. Birazdan hesaplayacak. O kadar parça doksan altı doksan yedi tuttu. Yani şöyle bir poşet şeyi yedi yüz doksana aldık.
Meyve var.
Yorumlarda söyleyin bunları Türkiye'de ne kadar alırdık? Binanın girişinde hiçbir şey yok, sadece otopark var. Ve çok garip görünüyor şuradan. <laughs> Yani gerçekten buradaki binalar devasa ya. Şimdi köprüye geldim arkadaşlar. Buranın meşhur köprüsü İkiz Kuleler ve bu köprü şöyle bir manzarası var. İnanılmaz geniş bir yer. İnanılmaz apartmanlarla dolu bir yer. Arkadaşın evi burada. Burası da kırk katlı. kırk bir katlı hatta. Burası devasa apartmanlarla, binalarla dolu. Yani nasıl bu hale gelmişler? İlginç. Çok güzel bir yapısı var bu köprünün.
Bu kadar devasa apartmanların önünde böyle mezarlık var. Ve kocaman bir mezarlık. Ürkütücü değil mi ya? Şuraya bakın. Bu tam ikiz kulelerin önünde ya. Bu köprünün açıklamasını burada yapmışlar. üç yüz yetmiş metreymiş. Burada da zaten köprünün açılış ve kapanış saatlerini de yazmış. Gerçekten yakından devasaymış ya. Burası inanılmaz bir yapı. Binalar sanki böyle üstünüze üstünüze geliyor. Şimdi size ikiz kulelerin içini göstermek istiyorum. Yavaş yavaş girelim. İçinde A V M var büyük ihtimal. Böyle bir girişi var. Yerlere bakın. Burası Petronas Kuleleri diye geçiyor. Bayağı kalabalık içi. Bildiğin A V M, burada markalar mevcut. Ve girişte güvenlik yok ilginç bir şekilde. Büyük markaların mağazaları burada. Büyük ihtimal burası Çin Yeni Yılı için yapılmış. Şu bölge. Kocaman bir A V M. Bildiğin Dubai havası var ya buranın. Tüm markaları görebilirsiniz. Fiyatlarına bakalım. Ama büyük ihtimal fiyatları yazmıyor.
Bunu alanlar fiyatlarına bakmaz bence zaten. iki yüz altmışmış bak mesela bu. iki bin civarı bu. Bu da bin civarında. Normal yine ya. Bayağı kızların aklının gideceği markalar. Bana buradan hediye almak isterseniz yok demem arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkiz Kulelerin hemen yanında bir park var. Burası bayağı kalabalık bir park. Çok fazla insan var. Neden böyle? Bak bu kırmızı şey yılbaşı için yapılmış. Bariz belli oluyor. Bu İkiz Kule'nin üstüne çıkmak ücretli arkadaşlar. Çıkmak için bilet almanız gerekiyor ve yaklaşık elli ringgit yapıyor. Yani o da üç yüz elli dört yüz liraya falan denk geliyor. Yani sırf yukarı çıkmak için o kadar da para vermem herhalde ya. Bu Hintliler ne yapıyor tam olarak? Of, burası nasıl bir yer ya? Karşıya geçmek için beş saat uğraştım. beş saat. Bir de gece görüntüsüne bakın. <laughs> İnanılmaz. Ve şu köprü de sürekli ışık değiştiriyor. Burada, e, bazı zamanlarda böyle gösteri yapıyorlar. Su gösterisi. Herkes de izliyor bayağı. Şuraya bakın, şuraya İnanılmaz. Şimdi bu güzel havuzda yüzme zamanı. Şöyle ikiz kuleler karşısında yüzelim bakalım. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bu manzaraya karşı <laughs> mis gibi yüzelim. Şimdi Malezya'nın sembol bir yerine geldim. Batu Caves diye geçiyor. Batu Mağaraları diye. Bayağı büyük bir yer ve ilk defa uzun binaların olmadığı yeşil bir yer görüyorum Malezya'da şu an. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük bir yer. Bayağı da kalabalık. İnanılmaz bir kalabalık var burada. Bu tarafta satıcılar var. Ve şu koca merdiven nedir böyle? Siz nasıl çıkıyorsunuz oraya? Mağaralar büyük ihtimal o tarafta. Ve buranın girişi ücretsiz ilginç bir şekilde. Bayağı devasa büyük bir şey bu. Ben yine en tepeye çıkıyorum. Üf, yine bir sürü merdiven. Bu merdivenle imtihanım ne ya benim? Sırf siz görün diye bu kadar merdiven çıktım. Görüyor musunuz şurayı? Ucu bucağı görünmüyor. Kalbim titriyor. Bence bayağı bir beğeniyi hak ettim diye düşünüyorum. Çok büyük bir mağara. Mağara turu attırayım. Çalışma yapılıyor orada. Batu Caves dünyanın en büyük mağara tapınağı olarak biliniyor. Buraya gelmek için iki yüz yetmiş iki kat merdiven çıkmanız gerekiyor. Mağaraya girdiğinizde görünen manzara ise son derece büyüleyici. Bu mağarayı Amerikalı doğa bilimci William Hornaday yüz yirmi yıl önce keşfetmiş. Malezya'nın merkezine on üç kilometre uzaklıktadır ve Hindular için kutsal bir ibadet yeridir.
Burada da kutsama yapılıyor herhalde. Orada çıplak birileri var. Ayakkabıyla girilmiyormuş. Burada dualar edebiliyorsunuz. Burada bu adamlar tam olarak ne yapıyor bilmiyorum ama böyle yıkıyorlar, temizliyorlar buraları. Etek giyiyorlar. Çıplak çıplak. Burada da mumlar var. Üzerlerine beyaz e, tepeşirle bir şeyler çizmişler. İlginç bir yöntem. Kutsama yapıyor şu an. Beni de kutsadı. Nasıl ama alnımdaki çizgi? Artık kutsanmış bir insanım ya ben. Kendinize gelin. Kutsama yaptıktan sonra aslında para vermeniz gerekiyor. İşte bağış niyetine. Kafamdan tepeşirler dökülüyor. Vallahi bir şeyler çalmışlar orada. <laughs> Afiyet olsun. Ay bebişiyle birlikte. Bir sürü maymun var burada. Birden şuradan gelmeye başladılar. Bak hala geliyorlar. Miu. Ay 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 ay. Piş, piş, piş. Kameramı çalma lütfen. Elmayı nereden buldunuz siz ya? <laughs> Kardeş duruş ne?
Hayır, onu öyle yapma, tamam mı?
Ay bir de yüzünü siliyor bak bak. Bu, <laughs> bu keko duruşu ne senin?
Hey, tamam hadi.
<laughs>